Merhaba, Yemek Atölyesi'ne hoş geldiniz. Ben bütünsel sağlık uzmanı ve şef Pelin Bozkurt Bilgiç. Bugün iki farklı yemekle karşınızdayım. İkisi de çok lezzetli, sağlıklı ve biraz yapımında fazla malzeme varmış gibi görünüyor. Evet, sakın bu sizi ürkütmesin. Hepsi bir araya geldiğinde ortaya nefis bir şey çıkacak. İlk yapacağım yemek bir ekmek aslında. Ama bu ekmekte un yok. Değil mi? Nasıl böyle bir ekmek olur diyeceksiniz. Ama esmer pirinçle beraber içine biraz balkabağı, bolca baharatlarla bir araya gelip onu güzelce harmanlayacağım. Sonra ekmek kalıbına döküp fırına vereceğim ve yirmi yirmi beş dakika sonra koskoca fırınla, fırından çıkmış sıcacık bir ekmek olarak sizin sofranıza gelecek. İkinci yemeğim de o da çok enteresan. O da bir köfte ama lor köftesi. Altında harika soğanlı domates sosu, üzerinde değişik bir şekilde pişmiş lor köfteleri hazırlayacağız birlikte. Hadi ilk yemeğimizin malzemelerine bakalım. Kahverengi pirincimiz, bal kabağımız, kabak çekirdeği, kişniş tohumu, kimyon tohumu, rezene, kurutulmuş ada çayımız, tereyağı, biraz tarçın, tuz ve zeytinyağımızdan oluşmakta. Şimdi ilk aşamada bal kabaklarım var. Bu bal kabağının ben önce rengine bayılıyorum. Önce rengiyle beni e, fethediyor. Ama biliyorsunuz ki çok da değerli bir besin. Özellikle kışın, kış aylarında bal kabağının sadece tatlısını yapmayalım lütfen. Bal kabağı bütün tuzlu yemeklerde de çok yakışıyor. Fırınlayabilirsiniz. İşte benim yapacağım gibi haşlayabilirsiniz. Ee, belki diğer sebze yemekleriyle et yemeklerin yanında püre olarak kullanabilirsiniz. O kadar e, her yere o kadar kolay uyum sağlıyor ki ona lütfen bu fırsatı verin. Bu turuncu renkli bal kabağı aynı zamanda çok yüksek lif oranı var. Antioksidan değeri çok yüksek ve her meyvenin, sebzenin içinde bulunduğu mevsimle ilgili de bir bize katkısı var. Eğer hangi sebze, meyve kışın veya yazın bizim bedenimize iyi gelecek diyorsanız o zaman gidin manav reyonlarına bir bakın. Orada hangi sebzeyi, meyveyi görüyorsanız emin olun ki işte o size o dönemde şifa olacaktır. Balkabağı da onlardan biri. Şimdi ben bal kabağını böyle mümkün olduğunca küçük doğradım. Burada suyum vardı. Suyumu haşlaması için biraz önceden ben koymuştum. Onları ekliyorum. Sonra içine biraz tuz ekleyeceğim. Biraz tuz, şöyle.
Evet. Biraz da ada çayım var burada. Ada çayı bal kabağına o kadar yakışıyor ki anlatamam. Ama ada çayı çok güçlü. O yüzden lütfen çok yakışıyor diye işte o oranı e, fazlasını kullanmayalım. Oran çok önemli. Böyle birkaç yaprak yeterli olacaktır. Bence bu bütün lezzetini bal kabağına geçirecek. Şimdi bunun kapağını kapatıyorum ve böyle bırakıyorum. Şimdi burada ne var? Burada bizim e, ekmeğimizin ana malzemesi var. Ne? Pirinç. O da esmer pirinç. Kahverengi pirinç diye de bulabilirsiniz, kepekli pirinç diye de bulabilirsiniz, esmer pirinç diye de bulabilirsiniz. Birkaç farklı isimde kullanılıyor. Bunun ne farkı var bizim bildiğimiz, alışkın olduğumuz baldo pirinçten? Ee, daha az işlem gördüğü için içindeki kepek e, hala e, muhafaza edilmiş durumda. O yüzden de çok daha faydalı, lif oranı çok yüksek, antioksidan oranı var ve tok tutma özelliği çok daha fazla normal baldo pirinçten. Nişastası daha az, o yüzden de glisemik indeksi daha düşük. Kilo vermek isteyen arkadaşlar eğer karbonhidrat aranıyorlarsa böyle işte bu kahverengi pirinç de onların imdadına yetişiyordur. Şimdi şöyle koydum. Şimdi ufak ufak baharatlarımı da ekliyorum. Burada kişniş tohumum var. Evet. Gördüğünüz gibi bu ekmeğin içinde hiç un yok. Böyle birazcık rezene ekledim. Evet, burada kimyon tohumum da var. Onu da ekliyorum. Tuzumu da katacağım. Şöyle. Ve biraz da zeytinyağı. Bunu e, bire bir buçuk olarak düşünebilirsiniz e, suyu. Pişerken de normal pilav kıvamından biraz daha e, suyunun çekmesini istiyoruz. Biraz daha böyle lapa olacak, şişecek ki ben onu ekmek haline getirmekte zorlanmayayım. Eğer alışkın olduğumuz gibi pilavda yaptığımız gibi böyle diri diri bırakırsak işte o zaman bütün bu malzemeler bir araya biraz daha zor geliyor. Benim de işim zor, zorlaşıyor. O yüzden de bekleyin. Birazcık suyunu birebir birebir ölçekten biraz daha fazla kullanalım. Ondan sonra yavaş yavaş pişmeye devam etsin.
En son pilavımın içine bir yemek kaşığı kadar tereyağımı ve birazcık tarçınımı eklemiştim. Çok güzel pişti. Altını kapattım. Yaklaşık bir on dakikadır hem demleniyor hem de ılınıyor. Şimdi artık çok küçük birkaç hareketle ekmeğime yapımını bitireceğim. Görüyorsunuz değil mi? Ee, hepimiz ekmeği çok seviyoruz. Bizim için ekmeğin çok e, büyük anlamı var. Çok büyük anlamlar yüklemişiz ekmeğe. Gerçekten de bizim için nimet, bereket. Ee, ve çok yorgunsak, sinirliysek, zor bir gün geçirdiysek de daha çok karbonhidrat yemek istiyoruz değil mi? Böyle karbonhidrata aşeriyoruz, ekmek istiyoruz. Hatta bazen pilavın yanında bile ekmek yiyoruz değil mi? Mantının yanında ekmek yiyoruz. Biz öyle bir milletiz. Ee, ama tabii ki bunu biraz frenlemek gerekiyor. Biraz kontrol altına almak gerekiyor. İşte bu tarifimle içinde hiç un olmayan ve faydalı, lifli bir karbonhidrat olan e, kahverengi pirinçle yaptığım ekmek, inanın ki hem çok doyurucu olacak, hem sizin o e, karbonhidrat isteğinizi tamamıyla karşılayacak ama aynı zamanda e, bütün faydalarıyla sizi şifalandıracak. Değil mi? Şimdi böyle ılınmış kahverengi pirincimi şöyle ben bir yoğurma kabına ekliyorum hepsini. Ve dediğim gibi bunu biraz fazla pişirdim. Zaten gördüğünüz böyle e, kocaman kocaman şişmiş. Onu biraz da böyle elime şimdi eldiveni giyeceğim ve birazcık elimle yoğuracağım. Şöyle hiçbir şey ziyan edilmesin. Çünkü gerçekten mutfağımızın bence e, en önemli detayı atıksız mutfak olması. E, o yüzden de her türlü e, yemeğin, e, ben ona e, ikinci el tarifler diyorum. İkinci kere her yemeğe şans verebiliriz. Belki de bu e, kahverengi pirinci siz bir gün önceden yaptığınız normal e, pilavda kullandığınız ve bir kısmı arttı. İşte o zaman aynen bu benim verdiğim tarifi uygulayarak bir sonraki günü onu ekmeğe çevirebilirsiniz, değil mi? Bunu aynı şekilde bulgurla da yapabilirsiniz. Bulgur da bu ekmeğe çok yakışan e, bir karbonhidrat. Belki içine biraz lor peyniri katabilirsiniz. Belki yumurtayla birazcık daha e, protein oranını arttırabilirsiniz. İşte tarif geliştirmek böyle bir şey. Onu e, onunla sürekli oynamak, vakit geçirmek, yeni tatlar eklemek, bazı tatlar çıkartmak. Bunun için e, yaratıcılığınıza izin vermeniz gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi çok piştiği için ben elimle böyle kolayca yoğuruyorum.
Gördüğünüz gibi hemen böyle güzel bir, hatta biraz uğraşsam hamur bile elde edebilirim bunun için. Ama o kadarına gerek yok. Ben sadece bunun böyle e, güzel bir şekilde karışmasını istiyorum. Evet. Şimdi bence bu kadarı yeter. Şimdi ne yapacağım? Burada kabak çekirdeğim vardı. Kabak çekirdeğimi şöyle biraz alıyorum yanıma. Şöyle birkaç bıçak darbesiyle bir onları birazcık parçalıyorum. Bu kadarını içine atacağım. Evet. Ve artık bu aşamada biraz böyle kibar davranacağım. Yoğurmayacağım ekmeğimi. Şöyle. Tamam. Evet, şu anda iyice kabak çekirdeğiyle karıştı. Şimdi kek kalıbımı yanıma aldım. Yağlı kağıt sereceğim çünkü yağlı kağıt benim hayatımı çok e, e, kurtarıyor. Hem kabım çok kirlenmiyor hem de çok kolay çıkartıyorum. O an son andaki e, o eziyet, acaba çıktı mı, yarısı parçalanmadı mı diye bir strese de kapılmıyorum. Ne yapıyoruz? Yağlı kağıt, bunu bu şekilde böyle yerleştirmekte her zaman çok zorlanıyordum. O yüzden şöyle yine onu buruşturuyorum. Ay. Bu şekilde. Şimdi ekmeğimin yarısını kalıbımın içine koyacağım. Şöyle koydum. Yarısını koydum. Şimdi bal kabağımı tam ortasına yerleştirmeye çalışıyorum. Şöyle onu da yerleştirdim. Onu kestiğimde böyle turuncu turuncu aralarından çıkmasını istiyorum çünkü. Evet, birazdan da çok güzel bahsettim size, lor köftesi hazırlayacağım. Bu ekmekle beraber çok yakışacak. Birinin içinde protein var, bu karbonhidrat. İkisi yan yana geldiğinde çok doyurucu bir menü oluşturacak. Bunu e, çocuklarınıza tattırın mutlaka. Misafirleriniz geldiğinde onlara yapın. E, hem şaşıracaklar hem sevinecekler. Bu kadar sağlıklı bir yemek yiyip bu kadar doyurucu olmasına ve lezzetli olmasından çok etkilenecekler. Şimdi ne yapıyoruz? Bu aşamada koydum hepsini. Birazcık ekmeğe güç uyguluyorum. Böyle mümkün olduğunca bastırıyorum ki içinde hiç hava kalmasın ve keserken e, parçalanmasın. Çünkü çok bastırmadığımız zaman aradaki kalan hava ve boşluk ekmeğimizi keserken biraz bizi zorluyor, parçalanmaya sebep oluyor. O yüzden burada mümkün olduğunca şöyle bastıra bastıra iyice ekmeğimizi kabın şeklini almasını sağlayacağız. Evet, arada zaten bal kabakları da çıktı. Kenardan kenardan bana göz kırpıyor. Şöyle iyice bastırdım, bastırdım, bastırdım.
Evet, işte bu kadar. Ve tekrar yine dedim ya, sunum çok önemli benim için. Son dokunuş, üzerine biraz daha kabak çekirdeği gezdiriyorum. Ve bu şekilde yüz seksen derece fırında yaklaşık yarım saat kadar pişecek. Arkasından biraz dinlendirin. Hemen kalıptan çıkartmaya çalışmayın. Ondan sonra çıkartıp kalıptan dilimleyin ve güzel bir servis tabağında sofranızda sunuma hazırlayın. Şimdi bu fırına gidiyor. Evet, şöyle fırına yerleştiriyorum. Kapağını kapatıyorum. Tekrar derecesine kontrol edip, evet, şimdi ikinci yemeğimize geçiyoruz. Evet, içinde un olmayan bal kabaklı ekmeğim fırında pişiyor. Bu arada ben boş durmuyorum ve önümde lorlu köfte için bütün malzemelerim sıralanmış durumda. Neler var? Lor peynirim var, biraz hellim peynirim var, salçam, yumurtam, kişniş tohumu, kimyon tohumu, rendelenmiş rezenem, muskatım, sarımsağım, iki yemek kaşığı kadar irmiğim var, defne yaprağım, domatesim, soğanım, maydanozum ve zeytinyağım. Şimdi önce ilk yapmam gereken hareket soğanı doğramak olacak. Soğanı doğrarken ben tencereme önce e, tohum halindeki baharatlarımı atacağım. Çünkü o tohum halindeki baharatlar ısıyı gördüklerinde hem şifalarını hem içindeki yağları dışarıya aktaracaklar, bize aktaracaklar ve ondan sonra zeytinyağını ve diğer malzemeleri ekleyerek ufak ufak domatesli sosumu hazırlayacağım. Şöyle önce ocağımın altını, çok yüksek ateş olması gerekmiyor. Neyim var burada? Kimyon tohumum var, onu atıyorum. Biraz şöyle kişniş tohumum var, onu atıyorum. Muskat rendem var. Onu da şöyle ekliyorum. Muskata alışkın değilseniz, eğer muskat tadına alışkın değilseniz biraz hafif böyle karabibere benziyor. E, ufak ufak başlayın. Önce böyle bir iki kere şöyle şu hareketi yaparak e, alıştırın kendinize. Çünkü bunların her biri bizim sindirim sistemimize, bağışıklık sistemimize, mide yanmalarına, reflüye o kadar iyi geliyor ki e, bunları mutlaka hayatımıza katmalıyız. Bu konuda e, hiç mütevazi olmayın, bol bol kullanın. Şimdi gördüğünüz gibi bunları böyle bir on saniye kadar güzelce kavuruyorum kuru bir şekilde ve hemen ardından zeytinyağını ekliyorum. Bu şekilde bunlar biraz daha dururken ben hemen soğanımı doğramaya geçiyorum. Şöyle yine yemeklik soğanımı doğruyorum. Evet.
Şöyle olabildiğince minik minik doğramaya çalışıyorum. Bu yemeği ben e, ilk gördüğümde nasıl kendi açımdan revize ederim diye düşünmüştüm. Çünkü e, biraz daha farklıydı. İçindeki malzemeler biraz daha farklıydı. Ama e, ben özellikle benim e, e, eşimin ve kızımın ağız tadını biliyorum. Ona biraz yor, e, uyarlamak için lor peynirin içine mesela biraz hellim peyniri ekledim. Baharatların biraz daha bollaştırdım açıkçası. Ve e, benimki daha güzel oldu. Benim yaptığım tarif, geliştirdiğim tarif orijinal tariften çok daha güzel oldu. <laughs> Evet, şimdi şöyle şimdi soğanı ekledim. Birazcık soğanın pembeleşmesine, şöyle baharatlarla karışmasına izin verirken bu sefer ben domatesi rendeleyeceğim. Şöyle önce bir domatesi yarıya böleyim. Şimdi böyle direkt tencerenin içine mümkün olduğunca az kap kirleterek domatesi rendeleyeceğim. Evet. Şimdi her şey bittikten sonra e, biraz daha kuvvetli ateşe geçireceğim tenceremdeki yemekler şöyle bir hızlıca önce bir ısınsınlar. Ardından tekrar ateşi kısabilirim. Şöyle bu yarısını da rendeleyeyim. Ardından biraz da salça ekleyeceğim. Çünkü renginin biraz böyle daha yoğun kırmızı olmasını istiyorum. Hem de o domates salçası e, her yemeğe çok yakışıyor. Eğer isterseniz elinizin altında e, doğal e, tatlı biber salçası varsa o da çok yakışıyor. Onları denedim, o da çok güzel oluyor. Şöyle, evet. Şimdi tekrar tekrar şöyle karıştırıyorum. Evet, artık bu aşamada salçayı ekleyebilirim. Bunu daha da sağlıklı yapmak için belki içine biraz et suyu veya tavuk suyu ekleyebilirsiniz. Onun da çok güzel olacağına eminim. Başka şu anda artık sıra geldi sarımsağa. Sarımsağı da şöyle yine rendeleyeceğim içine. Evet. Bir sarımsağım daha var. Şöyle sarımsak bol bol. Bu da biliyorsunuz çok değerli. Peki sarımsakla ilgili yine size bir ipucu paylaşmak istiyorum.
Sarımsak e, çok kolay ulaşabildiğimiz bir e, besin, değil mi? Önümüze çıkıyor sürekli. Acaba ama peki her sarımsak bize o söylendiği kadar şifa kaynağı mı? Maalesef ki değil. Bizim harika Kastamonu sarımsağımız var. Lütfen sarımsak alırken özellikle marketten, manavdan, nereden alıyorsanız e, Kastamonu sarımsağını arayın. Çünkü işte gerçek sarımsak o. Nasıl anlayacağız Kastamonu sarımsağını? Kastamonu sarımsağının e, o bütün e, bütün halinde gördüğünüzde her bir tanesi çok iri iridir. Ve böyle asimetriktir. Biri büyüktür, biri küçüktür, biri yamuktur. İşte o siz o oradan anlarsınız ki o Kastamonu sarımsağı ve aynı zamanda bembeyaz değildir. Bizim Kastamonu sarımsağımız hafif böyle e, etrafında mora çalan hareler görürsünüz. O da onun Kastamonu sarımsağı olduğunu gösterir. Ve yine ben yine de anlamıyorum ne olduğunu diyorsanız o zaman işte e, sapına bakın. O böyle upuzun saplılar vardır ya, hatta böyle örerler onu, e, öyle satarlar. İşte onu görüyorsanız da o da Kastamonu sarımsağıdır. Lütfen sarımsağımızı doğru yerden seçelim ki bize gereken o şifasını da doğru bir şekilde versin. Şu anda e, evet bunun altını şöyle kısıyorum kontrollü bir şekilde. Bu pişiyor. Şu, evet şimdi geçeceğiz lor köftemizin yapımına. Ben şöyle biraz etrafımı toparlayayım. Evet. Neyim var burada? Önce lorum var. Lorumu katıyorum. Evet. Ee, hellim peynirim var. Hellim peynirimi de şöyle rendeliyorum. İşte bu benim e, bu köfteye kattığım değişik peynirlerden bir tanesiydi. Çünkü e, şimdi siz de ben de biraz değiştirmek istiyorum diyebilirsiniz. İçine mümkün olduğunca akışkan olmayan peynirler ekleyin. Yani böyle dil peyniri gibi, taze kaşar gibi peynirler eklediğinizde o e, suya girdiğinde dağılacaktır. Biz onu istemeyiz. O yüzden mümkün olduğunca belki eski kaşar gibi bir peynir de içine yakışıyor olabilir. O böyle hafif bir e, ekşilik, mayhoşluk verir. Onu deneyebilirsiniz. Ben burada hellim peynirini seçtim ve denedim. E, gayet güzel oldu. O yüzden de şimdi sizlerle bu tarifimi paylaşmak istedim. Şöyle mümkün olduğunca minik minik rendeliyorum. Şimdi biraz sonra içine birkaç dokunuşta daha bulunacağım. Şöyle. Tamam.
Neyim var? Biraz zencefilim var. Şöyle. Zencefil rendem var. Onu da ekliyorum. Ve irmiğim. iki yemek kaşığı kadar da irmik ekliyorum. İrmik de e, pişerken zaten şişecek ve çok e, çok güzel bir hilesi var onun. Şimdi beraber onu da e, yaparken anlatmak istiyorum. Şimdi, şimdi büyüsünü bozmayayım olayın. Şimdi bunu böyle güzelce yoğuruyorum. Evet. Bunun içine biraz e, tuz ekleyebilirsiniz. Şimdi ben bir tane de yumurta ekliyorum bunun içine. Siz bu e, miktarı da yumurta miktarını da içine koyduğunuz peyniri ora-, e, oranlayarak biraz arttırabilirsiniz. Biraz daha kalabalıksanız, ev halkı kalabalıksa, misafirinizi yapacaksanız belki o zaman biraz daha fazla e, peynir kullanıp yumurtayı da ona göre arttırırsınız. Keza e, kullanacağınız irmiğin de miktarını o şekilde arttırırsınız. Evet, şimdi şöyle iyice karıştı bunlar. Burada tenceremde suyum kaynadı. İyice tenceremdeki suyu buhar çıkana kadar kaynatıyorum. Ama artık bu aşamadan sonra altını iyice kısmalıyım. Çünkü içine bu köftelerimi top haline getirip öyle atacağım. Ve eğer su çok kaynar olduğunda e, o toplar o e, suyun o e, hareketli haliyle dağılabilirler. O yüzden biz hiç bunu istemiyoruz. Şimdi suyum sakinleşti ve ben köftemi şöyle alıp elimle rulo yapıp şöyle yuvarlayıp sakince içine atıyorum. Bu evet e, pazar kahvaltılarınız için de bir alternatif olabilir. Değil mi? Böyle pazar kahvaltıları biraz daha geç olur. Böyle daha e, uzun masada oturmak istersiniz. Daha çok birlikte vakit geçirmek istersiniz. İşte o zaman bunu çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Yanı, yanına zaten ekmeğimiz de var hali hazırda. Bence bu yemek e, bir de yanına küçük bir yeşil salata yaptınız mı harika bir öğün olarak e, bütün gün sizi tok tutabilir. Şimdi gördüğünüz gibi şimdi burada şimdi o hileden artık bahsetmenin sırası geldi. İlk koyduğumuzda bunların bütün bu toplarımın hepsi suyun dibine batıyorlar. İlk aşamada. Ve piştikçe yavaş yavaş yukarı çıkacaklar. Ve biz artık en yukarı ulaştıklarında onların piştiklerinden emin olacağız. Bu çok keyifli. Ben bunu seyretmeye bile bayılıyorum. Başında bekliyorum. Önce böyle biri çıkıyor, biri bir yukarı çıkıyor. Öbürü hemen ardından onu takip ediyor. Ee, birbirleri yarışıyorlar <laughs> diyebilirim size. Evet, şu anda son köftemi de koyuyorum. Ve ardından onların birbiriyle yarışını izleyeceğim.
Mutfağımı biraz derledim, topladım. Şimdi lor köftelerimin başına gidiyorum. Demiştim ya size onlar yarışacaklar birbirleriyle ve ilk pişen yukarı çıkacak diye. Bakın burada bir tanesi yukarı çıktı bile. Şöyle size göstereyim. Şöyle. Şimdi ben tabağıma önce sosumu yerleştireceğim. Sosum da çok güzel pişmiş. Onu şöyle tabağımın ortasından başlayarak şöyle yerleştiriyorum. Ne vardı sosumun içine? E, domatesim vardı, sarımsağım, soğanım vardı. Bir yemek kaşığı salçam vardı. Hatta siz içine biber salçası da koyabilirsiniz. Bol baharatım vardı. Kişnişim, kimyonum, rezenem. Şöyle bütün sosumu koyuyorum. Şimdi artık yavaş yavaş pişen lor köftelerimi tam domates sosumun ortasına yerleştireceğim. Bunun içine ben irmik koydum. Siz elinizin altında e, tam buğday unu varsa, yulaf unu varsa onunla da çok güzel bu köfteleri yapabilirsiniz. Evet. Nasıl? Çok güzel oldu değil mi? Ama bunun üzerine küçük bir dokunuş da gerek, küçük bir dokunuş da gerekiyor. Onu sunumda göreceksiniz. Evet, köftem hazır. Fırında da ekmeğim pişti. Artık hepsini bir araya getirmenin zamanı geldi. Sağlıklı yemek lezzetsiz olur düşüncesini kırmak için devamlı tarif geliştiriyorum. Lütfen siz de bu harika iki tarifi uygulayın ve bunu hep birlikte kıralım. Bu algıyı değiştirelim birlikte. Gördüğünüz gibi burada içinde un olmayan bal kabaklı, kahverengi pirinçli, lif dokusu kuvvetli, besleyici, doyurucu bir ekmeğim var. Ve hemen yanında altında domates sosu, içinde soğanlı sarımsağı baharatlarıyla donanmış bir sosun üzerinde lor peyniriyle hazırladığım ve e, kaynamış suyun içinde haşladığım köftelerim var. Ve ikisi birlikte çok yakışmışlar değil mi? Ne yaptım? Üzerine birazcık bu lor, lor köftemin üzerine minik yeşil rengin yakışacağını düşündüm ve, ve maydanozum vardı. Maydanozlar böyle serpiştirdim. Çok güzel oldu. Çünkü altta bir kırmızı sos yatıyor. Üzerindeki beyaz köftelerim ve yeşil çok güzel oldu. Burada zaten bu ekmeğimin içinde balkabağı var ve balkabağın o turuncusunu gelin birlikte şöyle bakalım. İçinden nasıl bir sürpriz çıkıyor. Şöyle bir dilimleyelim, keselim.
Ve evet, şöyle gördüğünüz gibi her kesikte içinden o turuncular göz kırpacak ve müthiş bir lezzet zaten kendisi. Bunu artık pazar kahvaltısında mı yiyeceksiniz yoksa yoğun bir iş gününden sonra eve geldiniz ve çok açsınız ve lezzetli bir şeyler yemek istiyorsunuz ama sağlıklı da olmasına çok özen gösteriyorsunuz. Bunu gördüğünüz gibi yarım saat içinde bu iki yemeği de hemen hızlıca hazırlayıp sonra birlikte ailenizle sofrada oturabilirsiniz. Dediğim gibi bu ekmeği, bu ekmeği başka her türlü sağlıklı karbonhidratlarla, farklı e, e, pirinçlerle, farklı e, bulgur gibi veya atalık tohumdan elde edilmiş başka pirinçlerle, buğdaylarla da rahatlıkla yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ikisi de çok kolay, yarım saatte hazır olacak yemekler. Şimdiden size şifa olsun, afiyet olsun diyorum.